Herkese merhaba. Cemre Solmaz izliyorum. Kız video çekemiyorum <laughs> diyor. Lense bakamıyorum diyor. Ama vallahi benden güzel video çek. Ya kız lense bakamıyorum diye belli ki kamerası var. Ama ben telefondan çekiyorum. Ezik telefonum var. Yani Cem Uşak'a hayranım. Bir resim bitirdim. Şöyle de bir resim yaptım. Cem Uş izlerken burada Cemre Solmaz yazıyor. Suçum aşk. <laughs> Çok komik. <laughs> Telefonum düştü. Şurası ufak çatladı ama neyse. Neyse ben Cem Uş izlemeye devam edeyim. <sighs> Bu bir vlog olacak galiba, bilmiyorum. Hadi sizi bay bay. Birazdan görüşürüz. Ben Cemoş izleyeceğim. Birlikte izleyelim, kararımı verdim.
Başladım. Çok doğru bir tercih. Şimdi ne yapacağımızı size anlatıyorum. Biliyorsunuz ki geçenlerde Berke ve Kürşat ikilisi. Bir güzel, bensiz, lahmacunlar, midye...
Neyse. Çekemeyeceğim. Bay bay gene. Herkese merhaba tekrardan. Yarım saattir Cemoş izliyorum ama hala doymadım. Aha doymadın mı sen oha yapın. Bana ne? Ben Cemoş izleyeceğim ve asla bıkmayacağım. Ben Cemoş'tan bıkmam. Ah alın size Cemoş. Hala kıyafetler. Şu an video 1000 kere izliyor. Ha elim vurdum. Dırırım. Montaj yapamıyorum. Videoların ceket demeyin. Yaşım bilmeyeniniz var mı? Öbür yaşım... Gene kırdım. Öbür Ecin Safalı diye kanalımda kendimi tanıtıyorum, çektim, yaşımı söyledim. O zaman 6 yaşındaydım. 2 yıl önce başlamışım YouTube'a. Ama bir tane videom yok. Şimdi şu an 8 yaşındayım. Ben de söylemesi 8 yaşında değilim de 8'den gün alıyorum. Ocağın 31'inde ve şu an ocağın kaçındayız? Hemen bakıyorum. Şunları. Ocağın 6'sında, siz bunu ocağın 7'sinde 8'inde falan izliyor olacaksınız herhalde de. Ocağın 6'sı benimki ocağın 31'inde doğum günüm. Az kalmış bir ay ya. Yani nereden baksan bir ay diyebiliriz. Cemoş izlemeyi çok seviyorum. Evde yalnızım. İsterseniz gelin evi tanıtayım. Şöyle digi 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 deng. Deng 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 Ding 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 ding. Tuvalete girmeyeceğim. Balink. Arkadaşlar size hava atayım mı? Neyse tamam. Annem bu videoyu izlemesin. Makyajımı yapacağım. Hemen sürmem lazım. Makyaj videosu çekmiyorum. Yok ya, orada yapamadım. Şahane. Ruj. Kırmızı ruj sürerim her zaman da. Evdeyim şimdi. Süremeyeceğim. Bu çok iyi. Gizlilik gerçeğim var. Makyaj yapıyorum sizin için. Yapamayan yazabilirsiniz zaten. Hiç şey yapmayacağım. Yapamıyorum. Şu renkten süreceğim. Yok bu değil. Kızarsın yanaklarım. Beceriksizim ya. Saçımı toplamayacağım. Ama tarayacağım. Yeni kalktım. Video açtım direkt. Ha, direkt video açmadım. Biraz bir saat falan Cemoş izledim. Ha, öğlen kalktım. Bilmeyenler için. Dışarı falan da çıkmayacağım ha. Öylesine süsleniyorum. Makyajımı videodan önce yapmam. Sabah kalkıp ilk iş makyaj yapmayacağım için. İnşallah makyajım akmaz ya şey. Parfüm. Gerek yok ya. Ruj sürdük. Göz kalemi. Yok ama neyse. Burada işim bitti mi? Bir örteyim. Aa, ne buldum? Tabii ki ağzımı sürmeyeceğim. Çok pislenmiş. İşim bitti galiba. Ha, şöyle madalyon var bir sürü burada. Şöyle saf altın. Annem geldi galiba. Şaka şaka, annemin ya. Var. Saat kaç?
Saat... An. Bekleyin hemen bakıyorum. <laughs> Bakayım ya, bakamadım. Saat 16.26. Aman 24. Okuyamadım ya. Ezikim galiba. Arkadaşlar kaçıncı kattayız tahmin edin. Yorumlara. Siz yazdınız yorumlara. Hemen söylüyorum. 12. Ya da 13 bilmiyorum. Ha, 12 katlı 0 ile 12. 0 yerine 1 koyarsak 13 oluyor. Neyse. Arkadaşlar size dünyanın en güzel kokan çöpünü göstereceğim. Şu çöp lavanta kokulu mis gibi kokuyor. Durun ya, parfüm sıkmayı unuttum. Bugün bunu sıkacağım. Kameraya bakmıyorum evet. Niye bakmıyorum acaba ya? Ablam yeni gitti. Ve kitabını unutmuş. Salak. Tabii ki ben burada yatmıyorum. Ben üst katta yatıyorum. Gösteremedim ya. Işık vurdu lan. Çok güzel. Ben burada yatıyorum. Düşüyordum. Ranzaya öyle çıkmaya çalışırsam burada güzelim merdivenim varken ders kitabı faciası. Bu arada bilmeyenler için ikinci sınıfın ikinci dönemindeyim. 2020 yılındayız. Zaten altta yazıyor. Ha. Adım bilmeyenleriniz için Ecrin Duru Safalı benim adım. Vlog olmadı değil mi? Leş gibi çektim değil mi? 8 dakika oldu. Millet 24 saatlik vlog çekiyor. Bekleyin lan, biri mi geldi? Bakalım. Ama şurası fazla mı? Dırırım, boyum yetmiyordu. Öf, boş ver ya, gelirse gelsin. Gelin. Çikolata aşerelim. Almanya'dan getirttik. Almanya'dan geldi şimdi. Çok küçük bir çikolata. Küçük çikolata yiyeceğim. Limonlu çikolata. Küçük. Yok ya, karamelli. Ah ah, dilim uyuştu yani. Oh.
Size 2 saatte yaptığım şeyi göstereceğim. 2 saatte bunu yaptım. Videoyu uzatmaya çalışıyorum, uzamıyor. Evde çok elektrikler gittiğinden fenerimiz dolabımız yedek her zaman durur. Anlamıyorsunuz şu an. Dolaptan aldım çünkü çikolatayı ağzım dondu. Konuşamıyorum. Az zengin değilim. Ama yine de kuzenim var, onlar yolladı. Zengin olsam villada yaşardım. Ama 2+1 evdeyim. Ay göz. Gözüme taktım. Taktım gözüme. O kadar da çirkin değilim ya. Neyse, Yaren Alıcı oldum. Tabii ki gözüme takmadım orada. Yaren Alıcı'ya benzemeye çalıştım. 10 dakika oldu ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Mısır yiyelim. 4 günlük ama neyse. Neyse, ben burada videoyu kapatacağım. Bu arada arkadaşlar söylememişim. Abim hatırlatacak. De, az önce bir videoyu durdurdum ya, o zaman aradı. Video çekeceksin biliyorum. Kanalıma abone olmayı demeyi unutma dedi. Ben çok önem duymuyorum. Milletin kendi ihtiyacı. İsterlerse abone olurlar, isterlerse beğenirler. Bunu sizin için söylüyorum. Neyse, şunu da söyleyeyim ve videoyu kapatacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cink.